Bugün yaptığımız görüşmeyle ilgili Ekrem Başkan'la kısaca bilgi verecek olursam, görüşmede aramızda bir uyuşmazlık çıktı. Bunu son dakika verebilirsiniz. Sonra kardeşlik hukuku içinde hallettik. Ekrem Başkan dün tam avukatları kanalıyla Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları kendisinin üstleneceğini ilan edecekken benim üstlendiğimi öğrenmiş. Dedi ki benden erken davrandın, bu iş olmaz. Dedim nasıl olacak? Ben de açıkladım. O zaman bütün sorunları nasıl çözüyorsak dedi, bunu da kardeş payı yapalım. Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları ödeme meselesini kardeş payı, kardeşlik hukuku içinde halletmiş bulunuyoruz. Yarısını Ekrem Başkan ödeyecek, yarısını ben ödeyeceğim. Cumhurbaşkanlığı kampanya ofisini pazar günü duyurmuştum. Bugün üzerinde çalıştık. Malum Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi oluştu. Geçmişte bir gölge kabinemiz vardı ve biz bunu Cumhurbaşkanı adayımız belli olduktan sonra gölge kabine yeni doğru tarif edilmiş güçlü formatıyla Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte çalışacaktı. Gölge kabinemizde parti meclisinden arkadaşlarımız, milletvekili grubundan arkadaşlarımız, dışarıdan çok güçlü isimler olacaktı. Üzerinde çalıştık. Biz gölge kabine, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı kampanya ofisinin yeni yönetim şemasını oluşturuyoruz birlikte. Adayımız içeride de olsa ofisimiz dışarıda milletin hizmetinde olacak. Sorunları gören, nasıl çözeceğini tarif eden, kimlerle çözeceğini tarif eden çok güçlü bir Cumhurbaşkanlığı kampanya ve iletişim ofisinin hazırlıkları konusunda önemli mesafe aldığımızı ve önümüzdeki günlerde bunu hayata geçireceğimizi, ilan edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Bir gün bile yatarı olmayan bir suçtan, yani gelmiş, mitingi izlemiş, yürüyemezsin demişler, yürümüş, gelmemelisin demişler, gelmiş. Maalesef Milli Eğitim Bakanı büyük bir iftira atıyor. Bu elli baltalılar diyor. Yani bu kadar büyük iftiracılık, bu kadar çocuklara, gencecik çocuklara hakaret ve iftira olmaz. Herkes biliyor ki örneğin bu çocuklardan, bu gençlerden 55 tanesi salı veriliyorsunuz denip bir gelen telefonla tutuklanıldı. Birçoğuna ev hapsi veriliyordu, bir gelen telefonla tutuklanıldı. Hakimin karşısında bir tek soruya cevap vermiyorlar. İsmi okundu, tutuklandı. İsmi okundu, tutuklandı.
Toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa muhalefetten daha önce cezası olmayan kişinin bir gün yatarı yok. Burada tutuldukları her gün işkencedir, ailelerine ve kendilerine boşu boşuna ızdıraptır. Gördükleri kötü muamele, ters kelepçe, susuz bırakma, aç bırakma geçmişte buraya gelene kadar. Hepsi yıldırmak içindir. Ne aileleri yılmıştır ne çocuklar yılmıştır. Ama yapılan büyük haksızlıktır. O yüzden dün yüz binlerin bağırdığı gibi buradan bir kez daha gençlere özgürlük istiyoruz. Sınavlarına girmelerini talep ediyoruz. Bu konuda milletvekillerimizden oluşan bir heyet de ilgili görüşmeleri yapmak üzere bir kez daha inisiyatif alacaklar. Bu konuyu artık bir gün bile yatarı olmayan ve asla eline bir taş almamış, bir sopa almamış, ne baltası ya, yalancı adam, utanmaz adam, ne baltası. Sadece gösterilere katılmış, evine gitmiş kişileri yüz tarama sistemiyle evlerden topluyorlar. Sonra da onlar eli baltalı. Eli baltalı kimse yoktu. Öğrencilerden bir tanesinin elinde bırak baltayı böyle bir çubuk yoktu ya, çubuk yoktu. Hepimiz bunu biliyoruz. Yıldırmak için yapılan işler bunlar. İfade etmek istiyorum.